Günaydın, günaydın sukucanlarım. Güzel bir çarşamba gününden herkese günaydınlar. Arkadaşlar şöyle ufak ufak bazı türlerimi göstermek istedim. Dün akşam sulama yaptım. Şöyle göstereyim. PH Piride altından bol da bebekler geliyor. Bilmiyorum yansıyor mu? Rengi file var. Yarıya kadar file çekili. O yüzden renkleri yansımıyor olabilir ama o kadar güzel ki. Dün akşam sulama yapınca bunlar bayağı bir kendilerine gelmişler. Hem de çok güzel olmuşlar. Bayıldım. Aralardan da almak zor oluyor biraz. Bir adet Heram var burada. Hera'dan birkaç adet mevcut. İsteyen olursa. Şöyle büyükleri de var anaç olarak. Yine bu şekilde burada. İsteyene satışım mevcut. Tricolor var arkadaşlar. Şöyle kırmızı bir tırnaklı bir türüm var. Riga'ya bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş, kendine gelmiş sulanınca. Longissima arkadaşlar. Şu Gloria'nın güzelliğine bakar mısınız? Rengi filenin altından çok yansımıyor ama daha da güzel rengi. Alt tarafları daha da turuncu. Buna ben özellikle hayran kaldım. Şöyle göstereyim. Şurada Longissimam var. Burada Lemon Rose muydu? Bunun adını tam hatırlamıyorum. Bu da çok güzel büyümüş. Hatta şurada bir adet böyle anaç bol bebekli bir adet daha mevcut. Bunun en büyük annesi de mevcut arkadaşlar. İsteyene verebilirim. Şu türümün adı neydi? Bu türün adını unuttum. O kadar güzel bir tür ki büyük anaçları da mevcut. İsteyen olursa. Şurada bir adet arkalı önlü. <laughs> Şöyle göstereyim. Çok güzel bir türüm var. Umarım rengini yansıtmışımdır. Buna da gerçekten maşallah demek gerekiyor. Şurada bir Montrosem var. Onslow Montrosem. Alttan da bebek mi geliyor, çiçek mi geliyor anlamadım ama çok da güzel. Green Emerald'den, pardon Van Green'den yavru almıştım. Görüyor musunuz ne kadar güzel patlatmış her yerden. Sonra burada başka gösterebileceğim çok güzel komikslerim var. Hepsi bu boyda. Oy şu Momobiji'nin güzelliğine bakın. Buna ayrıca bayıldım. Blue Apple'ıma bakar mısınız? Tamamen yapraktan üretsim. Şöyle göstereyim. Kabarcıklarım var. Bunu anaçtı, parçaladım. Biraz satışını yaptım. 5-6 kafa falan vardı.
Kalan bu ikisi, bir tane de anacım kaldı bana. Bunu isteyen olursa 250 TL'den adet fiyatını satışa çıkardım. Şuna adını unuttum. O kadar güzel ki bu. 1-2 adet satışım mevcut bundan. Şuradaki tırnaklarıma bakar mısınız? Bunlara hayran olmamak elde değil. Küçük küçükken satışını yaptığıma çok pişman oldum. Keşke biraz büyütmeyi bekleseydim. Şuna bakın. Gerçekten muhteşem. Burada bir adet Abundant Rose'um var. Bu rezerveli. Aldılar bunu ama bakalım <laughs> almadılarsa satışa çıkartacağım. Aldıklarını söylediler. Mini Bel Variegatam var bir adet. Bunu çelikleme yöntemiyle büyüttüm. Yavruları da geliyor. Anacımı satmıştım. Onu kendim için ayırdım. Bir adet daha var sanırım. Daha sonra şurada Hans, Gans dedikleri, benim Hanzo dediğim bir türüm var. Bundan satışım mevcut. Tek adet isteyen olursa verebilirim. Daha sonra şurada güzel bir türüm var. Yine tırnaklı. Dusty Rose'um var. Bu bol bebek geliyor. Bunun satışını yapmıyorum ama Dusty Rose satışlarım mevcut. İsteyen varsa. Pardon, bu Richard mıydı? Evet, bu Richard. Dusty Rose değil. Dusty Rose hemen şurada. Bu da 100 TL'den. Bir tık boy büyükleri 200 TL'den satışta. Şu da küçük yapraklı Letizia. Bunu da bayılarak ürettim arkadaşlar. Şu Richard'ın güzelliğine <laughs> bakar mısınız? Her yerden bebek vermiş. Bu anaç olma yolunda. Şu türümün harikalığına bakın. Rengi o kadar güzel ki. Yansıdı büyük bir ihtimal rengi. Yine mandala ya da peach piri de tam olarak emin değilim. Ama bol da bebekleriyle geliyor. Şöyle Silver Queen'im var. Bu da yine aynı şekilde. Nana Hukumi'nim var. Şurada güzel bir tırnaklı türüm var. Bu yansıyorsa ne mutlu bana. Gerçekten o da çok güzel. Hot Pink'lerim var. Aa, bir adet daha Noble varmış. Biri istemişti ama bulamamıştım. Bir adet <laughs> daha çıktı. Şu da suyu yedikçe güzelim büyüdü. Rolly. Sedeveria Rolly. Büyüdükçe de güzelleşiyor. Şurada bir adet kökler birbirinden ayrılmış. İsmini hatırlayamadım. Paradoks. Paradoks. Evet, Paradoks Chanel.
100 TL'den bu da isteyene. Şu güzel türüme bakar mısınız? Bundan bayağı satışını yaptım. Şu da Red Vampire arkadaşlar. Buna da bayılıyorum. Yine burada sarkıcı türlerimden var Profilika. Onu da çok beğenerek üretiyorum ve üretimine de devam ediyorum. Blue Atoll yine yeşil ama uçları turuncu oluyor. Kendi harika bir renk alıyor. Şurada ellenlerim var. Ellenlerim saksı fiyatım 100 TL'den başlıyor. 300 TL'ye kadar devam ediyor. Clavatum variegata. Clavatum muydu? Yok. Ellen variegata. Bundan da bol bebekler gelmiş. Kellesini keseceğim. İsteyene kellesini verebilirim. Kubi'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Resmen Montrose olmuş. Buna da ayrıca bayıldım. Şurada bir tane orbim var. Kellesini almıştım. Alttan bol bebekler geliyor orbinin. Şu rengi yansıyorsa komikse bakar mısınız? Çok tatlı olmuş. Bayıldım komikse. Sonra şurada dark var bir tane. Yine bir rengi muhteşem Heram var. Heram'ın devamı mevcut. İsteyen olursa çok sayıda var Heram. Başka. Şurada yine tırnaklı üretime aldığım bir türüm var. Satışını yaptım bunun da. Delight'larım böyle büyüyor. Gans dediğim tür arkadaşlar böyle bu şekilde satışım mevcut. Laurensen var bir adet. Burada Pocheveria Pochatum Variegata'nın anaçlarımı çok sattım biliyorsunuz. Burada da küçük bebekleri var. Şurada Gent Bloom var. İsteyen varsa 2 adet satışım mevcut. İkili isteyen varsa anaç şeklinde de mevcut. Adet fiyatım 250-300 arası gidiyor. Bu gerçekten özel ve güzel bir tür. Pocheveria'nın arkadaşlar şunlar bebeği.